Merhaba arkadaşlar, ben Zengin arkadaşlar. Hırsızı dünden beri arıyorum, hiçbir yerde bulamadım onu. Ama merak etmeyin arkadaşlar, bulacağım onu. Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Neredeysen bulacağım seni. Ve seni bulduğumda direkt hapse atacağım seni, direkt. Acaba nereye kaçtı ya şu hırsız? Ne bileyim ya. En iyisi gideyim ben Murat komiserin yanına. Söyleyeyim ona, o bütün polisleri haberler ve söyler. Her yerde ararlar hırsızı. Gideyim şöyle merkeze doğru, polis merkezinin yanına. Ve Murat komisere olayları anlatayım. Bulacağız seni hırsız, bulacağız. Hiçbir yere kaçamayacaksın. Murat komiser, gelebilir miyim?
Buyur zengin, gel.
Tamam, geliyorum. Murat komiser.
Efendim zengin.
Ya Murat komiser, şehirde hırsızlık var. Sen bütün polisleri haberle ve şehri arasınlar. Tamam mı Murat komiser?
Tamam zengin, sen onu merak etme. Ben şimdi tüm ekibi haberleyeceğim ve şehirde o hırsızı bulacağız. Sen artık eve gidebilirsin.
Tamamdır polis bey, ben güveniyorum size.
Tamam zengin.
Haydi polis bey, kolay gelsin size. Umarım yakalarsınız o hırsızı ya. Evime girdi ya. Evimde bir sürü elmas çaldı. Yakalayın onu polis bey.
Tamam zengin, merak etme.
Evet, polise de söyledik. Şimdi evime gideyim ya. Umarım Murat komiser ve diğer polisler suçluları bulur. Hırsızı. Öf hırsız ya. Sen mutlaka geleceksin hapste. Ben o zaman sorurum sana. Neyse. Şimdi eve gideyim de Murat komiser bulur hırsızı. Diğer polisler bulur o hırsızı. Ben de eve gideyim ya. Ah hırsız. Ah, neden çaldın elmaslarımı, neden? Ben seninle konuşacağım hırsız. Elmaslarımı çalarsın ha. Görürsün sen. Acaba hakim bey ona kaç yıl ceza verecek? Bilmiyorum. Neyse eve gideyim ya. Polisler onun icabına bakar. Eve gideyim ben de. Karıcığım, polislere söyledim, hırsızı bulacaklar, merak etme. Tamam Haydi ben gidiyorum şöyle yukarı. Dinleneyim biraz ya. Umarım o hırsızı bulur polisler ya. Umarım. Ah hırsız ah. Seni bir elime geçirirsem ben sana gününü gösteririm. Neyse dinleneyim biraz ya. Polisler onun icabına bakar. Şöyle tutalım. Tamam.
Demek hırsız zenginin evini soydu ha. Ulan hırsız. Ben senin işini bitireceğim. Şimdi diğer polislere haber veriyorum. Ve onları yakalamaya gidiyoruz. Hırsızı yakalamaya. Ya da ben mi gitsem ya? Diğer polisler burada dursun. Ben o hırsızı yakalarım. Polisler bana bakın.
Efendim.
Ben hırsızı yakalamaya gidiyorum. Siz burada kalın, tamam mı?
Tamam, biz buradayız ki Murat komiser.
Tamam haydi ben gidiyorum. Polisler ben gidiyorum.
Tamamdır Murat komiser. Haydi gidiyorum
ben. Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Her neredeysen çıkacaksın elbet ortaya. Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Acaba nereye gitti şu hırsız ya? Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Nereye gittiysen. Nereye gitti acaba ya? Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Seni bulduğumda direkt hapse atacağım, direkt. Hiç acımayacağım, gözünün yaşına bile bakmayacağım. Bulacağım seni hırsız. Her neredeysen bulacağım seni hırsız, bulacağım. Polis gücünü göreceksin sen. Bu yakalayacağım seni. Neredesin? Haydi çık ortaya. Bulacağım seni hırsız. Acaba burada mısın hırsız? Bir bakayım içeri. Yok. Ama merak etme hırsız. Bulacağım seni. Arkadaşlar sizler de bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizlere söz veriyorum, ben o hırsızı bulmadan benim adım Murat değil. Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Her nereye gidersen bulacağım seni. Zenginin elmaslarını geri vereceksin hırsız. Geri vereceksin. Acaba nereye gitti ya şu hırsız? Bulacağım seni hırsız, bulacağım. Ve arkadaşlar siz zannetmeyesiniz çılgının dostun hırsız, o yaptığı hırsızlık. O şimdi diğer köylülerin hapishanesinde. O değil, şimdi bu başka hırsız şehre geldi ama onu bulacağım.
Şuraya da bakayım. Belki oradadır. Hırsız neredesin? Bulacağım seni. Yoksa burada mısın? İşte hırsız buradasın. Yürü hırsız, derhal hapse gidiyorsun. Sakın kıpırdama.
Olamaz ya polis bey, yakaladınız beni.
Çabuk zenginin çaldığın elmasları ver. Zenginin tüm elmaslarını ver.
Tamam, veriyorum. İşte polis bey, hepsini attım.
Tamam haydi gel şimdi hapse gidiyoruz. Çabuk takip et beni.
Tamam ya polis bey. Öf ya, yakaladınız beni.
Evet, sen beni ne sandın? Ben herkesi yakalarım ulan, herkesi. Gel şimdi. Seni birinci hapse götüreyim ve sonra zenginin elmaslarını da veririz artık. Gel hırsız gel. Hapse götürüyorum seni. Oley be, bulduk şu hırsızı sonunda. Sana kaç yıl ceza verecek hakim bey acaba? Gel hırsız gel.
Geliyorum polis bey, geliyorum ya. Öf, yakaladınız beni.
Tabii yakalayacağız. İşte hapse geldik. Gel şöyle odama bak, anlat bakayım. Neden hırsızlık yaptın? Gel şöyle gel.
Geldim polis bey, geldim.
Anlat bakayım şimdi. Zenginin elmaslarını neden çaldın? Söyle çabuk söyle. Söylesene be.
Ya polis bey, benim hiç elmasım yoktu ya. Karnım çok açtı ve hırsızlık yapmaya karar verdim ya.
Karnın aç diye neden çalışmadın söyle bana.
Ya ne yapayım ya polis bey? Canım hiç çalışmaya istemiyor.
Canın çalışma istemiyorsa şimdi hapse götüreceğim seni. Haydi gel çabuk, hapse götürüyorum seni. Gel şöyle gel. Sana hakim bey bilmiyorum kaç yıl ceza verecek. Gel.
Ah, uyudum ya. Neyse, şimdi polis merkezinin yanına doğru gideyim arkadaşlar. Acaba Murat komiser yakaladı mı hırsızı? Çok merak ediyorum. Hemen polis merkezine doğru gidiyorum ben. Şöyle gidelim oraya. Karıcığım, ben polis merkeze doğru gidiyorum. Tamam mı karıcığım? Tamam zengin, gidebilirsin. Tamam, şöyle gidelim bakalım Murat komiser. Umarım hırsızı yakalamıştır ya, umarım. Haydi bakalım Murat komiser, umarım yakalamışsındır hırsızı. Ve paralarımı alayım ondan, elmaslarımı. Benden bir sürü elmas çaldı ya şu hırsız. Neyse. İşte geldik sayılır polis merkeze.
Murat komiser büyük ihtimal odasındadır. Gideyim onun odasına bakayım. Bakayım. Murat komiser, gelebilir miyim?
Buyur zengin, gel.
Tamam, geliyorum. Murat komiser, hırsızı yakaladın mı?
Evet zengin, onu yakaladım ve hapse attım onu. Şimdi o yukarıda.
Tamamdır Murat komiser. Peki paralarımı verdi mi hırsız?
Evet verdi. İşte al, ben sana atayım elmaslarını. İşte zengin, attım elmasları, al.
Sağ olun polis bey ya. İşte elmaslarıma tekrar kavuştum arkadaşlar. Sağ ol Murat komiser. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Bir şey değil zengin. Tekrar beklerim.
Tamamdır Murat komiser. Peki ya Murat komiser, hırsızı görebilir miyim?
Yok zengin. Şimdi yukarıda polisler onun yanında nöbet tutuyor. Ve hırsız şu an çok sinirli. Hiç kimseyi görmek istemiyor.
Tamamdır. Haydi Murat komiser, ben eve gidiyorum. Size de çok teşekkür ederim tekrardan.
Bir şey değil zengin.
Oley be oley. Hırsızı yakaladık arkadaşlar. Şimdi hırsız yukarıda hapste. Ve ben de tekrardan elmaslarıma kavuştum arkadaşlar. Oley be oley. Çok mutluyum. Çok. Şimdi evime gideyim ya. Oley be. Murat komiser yakalamış hırsızı. İşte hırsız. Sonun böyle olur. Hapiste duracaksın şimdi. Arkadaşlar, siz de bunun şerefine hani hırsızı Murat komiser yakaladı. Kanalımıza abone olun ve videoya like atın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Haydi yarınki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye.